Herkesin kendi evi olabilir. Ama bu kainat, bu doğa tüm canlıların evi. Sadece insanların değil. Hayvanların, bitkilerin, yani bu kainatı yaratanın bütün bu canlılarla bir arada uyumlu şekilde yaşamak zorundaydık. Uzun zamandan beri bu uyumu bozanlar, bu doğayı mahvedenler bu sistemin ta kendisi. Yani kapitalist sistemde egemen sınıflar dediğimiz sermayedarlar para kazanabilmek adına, rant adına soygun yapıyorlar, birbiriyle yarışıyorlar, doğamızın altını üstüne getiriyorlar bu makinalarla beraber. İnsanoğlu tabii ki elektriğe de ihtiyacı var, suya da ihtiyacı var. Ama gelin görün ki önümüzdeki beş yılda Bodrum'da su maalesef kaynak sularında tükettiğimizden dolayı olmayacak. Bu kötü bir haber. Biz R E S'lere karşı değil, kuruldukları alana karşıyız dedik. Nitekim oradan gelenlerle birlikte şeye geldik, e, Yalıkavak'a. Yalıkavak'a geldikten sonra da oradaki insanlar diğer köylülere anlattılar bunu. Bu anlatım onunla birlikte çoğaldık. En az iki yüz iki yüz elli kişi bir dava açtık. Davamızı kazandık. Şimdi burada da aynısını yapmaya kalkıyorlar ama bugün biraz daha duyarlı olduk. Biraz daha bu konuda ilgili toparlandık. Biraz daha bölgemizin kıymetini anladık. Yaşam alanlarımızı, çevremizi ve doğamızı korumak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Yine bu kadar bir toplantı vardı. Oradaki Kızılağaç'taki ve Yalıçiftlik'teki arkadaşlar da bu konuya duyarlar. Şimdi değerli köylüler, değerli dostlarım, değerli Bodrum sevdalıları, biz eğer kendi yaşam alanlarımızı koruyamazsak, savunamazsak kimse de gelip bizim hakkımızı savunamaz. Ben o nedenle dedim ki muhtarlara, yani önce halkla toplantı. Yani dışarıdan bir yığın gruplar geliyor, bir yığın gelsinler. Onlar sonraki iş. Önce bir halk bir öğrensin. O nedenle halk kendisiyle bir tartışsın. Kafasında soru işareti varsa o soruları sorsun. Ben kendimi başlarken tanıtmadım. Çamlık köylüyüm dedim ama e, daha evvel belki tanımayan arkadaşlara söyleyeyim. Daha evvel R E S'lerle ilgili biz iki adet dava açtık. Bu davaların avukatıyım. Avukat Remzi Kazmaz ben.